Elbette, Family Members and Possessive Adjectives konusunu detaylı ve örneklerle başlangıç seviyesinde açıklayayım. Family members, aile üyeleri, mother, anne, father, baba, sister, kız kardeş, brother, erkek kardeş, grandmother, büyükanne, grandfather, büyükbaba, aunt, teyze, hala, uncle, amca, dayı, cousin, kuzen, possessive adjectives, iyelik zamirleri. İyelik zamirleri, bir kişiye ait olan şeyleri belirtmek için kullanılır. Aşağıdaki tabloda İngilizce'deki iyelik zamirlerini görebilirsiniz. Kişi, possessive adjective. I, ben, my you, sen, your he, o, erkek, his she, o, kadın, her it, o, cansız, its we, biz, our you, siz, your they, onlar, their örnekler. This is my mother. Bu benim annem. Your sister is very kind. Kız kardeşin çok nazik. He loves his dog. O, köpeğini seviyor. She takes care of her grandmother. O, büyük annesine bakıyor. Our family is big. Ailemiz büyük. Your uncles are coming to visit. Amcaların ziyarete geliyor. They enjoy their vacation. Onlar tatillerinden keyif alıyorlar. İyelik zamirlerini kullanırken dikkat edilmesi gereken noktalar, cümle içinde iyelik zamiri, aile üyesinin isminden hemen önce gelir. İyelik zamiri, aile üyesinin ismini değil, o kişiye ait olan şeyi belirtir. Cümle içinde iyelik zamiri, aile üyesinin isminin yerini tutabilir. Umarım bu konuyu anlamanıza yardımcı olmuşumdur. Eğer herhangi bir sorunuz varsa, lütfen sormaktan çekinmeyin.